Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuz ve bugün sizlerle beraber yeni bir server e, tanıtım videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü tanıtım server ismi Craft Rise, e, Craft Reon diye bir server arkadaşlar. Faction sunucusudur. Herkese bekleriz arkadaşlar. Hemen şöyle bir, hatta ben de şu an yetkiliyim, moderatörüm, herkese bekleriz arkadaşlar. I P'yi açıklama kısmında vereceğim. Şöyle bir spawn'u var arkadaşlar. Cahil bilgi, V I P bilgi, örs ve benzeri gibi. Şöyle bir yukarıdan görünüşte şöyle. Hatta şu yukarıdan da kuş bakışı var arkadaşlar. Ee, serverımız şu an iyi online alıyor. Ee, şu an on iki kişi var arkadaşlar. Şöyle bir yukarıdan görünüşü var. Hemen warp'lara geçelim arkadaşlar. Warp e, boss birden başlayalım. Bu boss birler zaten gördüğünüz gibi beş dakika sonra doğar diyor. Ee, koruma üç boss. Warp boss iki diyelim. Bu P dört boss arkadaşlar. Şu an burada görünmez ama nerede bilmiyoruz. Ondan sonra warp event bilgi diyelim. Event bilgi buraya yönlendiriyor. Eklenecek arkadaşlar. Her üç saatte bir event oluyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, warp e, Lapis'e gidelim. Arkadaşlar şu an kısa keseceğim çünkü acelem var. Videoyu hemen atmak zorundayım. Ee, siz server'a gelirseniz zaten özellikle görürsünüz arkadaşlar. Şöyle fit diyelim, G M bir diyelim. Şöyle bir e, lapis bölümümüz var. Şöyle. Ee, gelen herkese üç günlük, yani bugün ayın e, on on iki iki bin on altı, on üç on iki iki bin on altıda V I P bitiyor, yani üç günlük herkese bedava normal V I P veriliyor zaten. Ee, hemen gelin V I P'nizi alın arkadaşlar. Evet, sunucumuzda üç saatte bir event vardır diyor. Şimdi arkadaşlar warp e, market hala yapılmadı. E, market yapılacak arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şöyle, yani market daha bitmedi arkadaşlar. Marketin alanı hazır ama yani blok blok eksik. Ee, onu da söyleyeyim. Hemen var, ormana gidelim. Ormanda klanınızı kurup klan evleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, şöyle G M bir alalım. Evet. Buradan klan evi şu anda kuran yok galiba.
Aynen. Şu anda başka birileri kendi klan evlerini kuruyorlar. Kolay gelsin diyelim herkese. Arkadaşlar server kapanmayacak, öyle bir riskimiz yok. Ee, inşallah sizin de katkılarınız sayesinde server büyüyecek arkadaşlar. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Şimdi gidiyormuş. Evet, son iki üç warp'ı da göstereyim arkadaşlar. Warp Ox Event diyelim. Evet, burada event oluyor arkadaşlar. Ox Event herkes biliyordur zaten Ox Event'in ne olduğunu. Ondan sonra warp e, Titan ham madde var. Titan ham madde zaten e, V I P ham maddeye geliyor arkadaşlar. Şöyle normal V I P ham madde, e, ultra V I P ham madde, evet, Titan V I P ham madde ve bu da Anadolu V I P ham madde. Arkadaşlar V I P e, bilgilerini kurucudan, yani Sokrates Pro'dan e, veya şu X şu kişiden, birincisi bu kişiden, diğerinde bu kişilerden veya bulamadınız benden e, yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bize söyleyin, biz size yardımcı olalım arkadaşlar. Şu anda e, çeşitlerimiz var. V I P bilgi diyelim bir. E, burada V I P bilgilerimiz var. Buradan gelip bakabilirsiniz. E, mobil ve PayPal ödemeler aktif herhalde. Öyle biliyorum. Arkadaşlar fazla uzatmayacağım videoyu. Şu anda videomuz zaten dört beş dakika olmuştur. Ee, server'ın linkini, yani I P'sini açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Ee, gelin siz de eğlenin. Güzel bir server. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Ee, yani yedi yirmi dört zaten günde nereden baksan on beş kere on kere event oluyor yani. üç günlük V I P'de bedava. I P'sini açıklama linkinden bulabilirsiniz. Ee, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.